Oyun Rehberi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, bir rehber videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ikinci videomu açacaktım. Fakat bir sorunla karşılaştım. İkinci serimizin adı Wolf Team. Wolf Team Türkiye arkadaşlar. Fakat oyunum açılmıyor. Hata veriyor. Oyunumuzu açalım bir. Açmaya çalışalım. Bir dakika gelsin. Geldi arkadaşlar. Şimdi ben buraya kullanıcı adım falan yazayım. Yanlış yazdım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Şifremi yazıyordum en son. Şifrem neydi? İnşallah evet. Bir dakika arkadaşlar. Oyun açılma. Evet. Bu hatayı veriyor. Winlicense adlı bir hata. Hemen şurada kapattığımızda oyun bir daha açılmıyor. Açılmıyor. Bir daha deneyelim. Eğer olursa ikinci serimiz Wolf Team olacak. Evet, gelmiş. Hemen rehberi 03 13 şifremizi de hemen yazalım. Evet, yine aynı hatayı veriyor, yani hiçbir şekilde açılmıyor. Yine tamam dediğimiz zaman da yine aynı bok oluyor. Bunun çözümünü arıyorum. Eğer bulabilirsem, ya daha doğrusu siz söylerseniz Wolf Team serisine başlayacağım. Hadi bay bay.